Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an arka terastayım. Kargo videosu ile başlayacağım. Kargo Gülfidan Kartal Antalya yolcusu. Şu Baykal'la başlayacağım. Like Baykal. Şöyle güzellik. Bunu aldı. Şöyle minik soğan aldı. Bunu yeni dikmiştim. Biraz şey. Şöyle uçlu. Şöyle Telstar. Telstar. Doğru mu? Telstar, Tesla bazen karıştırabiliyorum. Ben şunu çıkarmak istiyorum. Şunu çıkarmayı düşünüyorum. Ama biliyorum ki şimdi zarar vereceğim. Ben şunu çıkarayım bir dakika. Şöyle güzelini çıkarmaya çalıştım. Bir sürü yani yapraklar düştü. O zaten soğuduğu gün ben bir tane daha çıkaracağım şimdi. Yapraklar düştüğü için. Hani yapraklarını eklemek istemiyorum da. Ondan bebek gelene kadar yani. Bir tane şuradan güzel bir şey ekleyeceğim. Hani yapraklar düştüğü için bu şekilde olmuş oldu. Çünkü yaprak döküyor. Hani bu şekilde olmuş oldu. Baya baya sulu o yüzden. Bunu da birazdan şu bebeğe şey yapmıştım ya. Bunu dikeceğim birazdan. Ben buraları düzenlemedim. Şimdi ön terastan devam edeceğim. Kargoya devamını. Buraya gelmişken yani biraz çekim istedim. Burayı şimdi bugün de düzenleyeceğim. Şöyle. Burayı da çekmiş olayım size. Gördüğünüz gibi daha yapmadım çünkü. Günler kısa olduğu için yani ev işini bitirmeye çalışıyorum. Sonra buraya zaman ayıramıyorum. Öyle yani durum. Hani yazın günler uzun olduğu da ben yetişiyordum. Şu an birazcık yani acele ediyorum bazen. Ev işini de bitireyim öyle yani buraya çıkayım diye. Yoksa eşim hep çiçekler, hep çiçekler diyor. Hep çiçekler. Onu da anlıyorum. Ne oluyor acaba? Biraz sanki şey gibi olmuş gibi bana mı öyle geldi?
Şöyle bu güzellikleri de çekmiş oldum. Çünkü çok güzeller maşallah. Gördüğünüz gibi nasıl da renk alıyorlar, almaya başlıyorlar. Maşallah. Böyle. Böyle. Bu güzellerimi de çekmiş oldum. Şurayı çekeyim. Aa. Bunlar köklendi mi acaba? Kuru toprakta bunlar. Görüyor musunuz? Kuru toprakta. Ben hani toprağa dikip yağmura attıklarım köklendi bile. Öyle diyeyim. Yani ne kadar nazlı nazına bakarsınız, nazını çekersiniz, o kadar da yani nazlanırlar. Hani bu zaten başkalarda yani variyat. Ama bu zaten çok nazlı bir tür değil Purple Delight normali. Çok güzel çoğalan bir tür. Ha, köklenmiş hele şükür. Köklenmiş. Bunlarla ikisini solamadım. Bu ikisi de değişik variyat. Ben bunu arasından çıkaracaktım ya. Değil mi? Tamam. Şöyle. Bu köklendi mi acaba? Yok, köklenmemiş. Bir de ben dün sabah video çektim, sonra sildim. Hoşuma gitmedi. Çok acele çekmişim. O yüzden bugün öyle olmasın diye bugün sildim. Bugün öyle olmasın. Böyle yavaş çekeyim. Bunu burada buraya aldım. Bu ben depomdaydı. Hani kiler odamdaydı. Hani fazla aşağılarım duruyordu. Buraya aldım. Çünkü bu saksılar çünkü çok fazla su alıyor. Alınca da yani korumuyor. Kurusun istiyorum bu saksılar. Hani istediğim zaman bunları yağmura atabilirim yani. Yağmura atabileyim. Yani hep su almasın. Çömlek saksılar hep alabilir de ama şu büyük saksılar da orada çok bitki olduğu için biraz fazla biraz yani sorun yaşamayayım diye, yaşamam diye düşünüyorum. Şöyle bu şekilde bunları aldım. Bunlar hani tek kök büyük saksı gibi gelir buna. O yüzden ben buraya aldım yani. Anlatabildim galiba. Burası ben hoşuma gitti. Ama ben yazın bunu tercih etmiyorum. Çünkü fazla esinti almadığı için yazın tercih etmiyorum.
Koruma amacında hani buraya aldım. Çünkü hani kapatmak da istemiyorum. Hani sera gibi olsun hiç istemiyorum. Sera, ne zaman ben bununla buraya naylonla çekeceğim? Ancak o donlarda, hani ocakta. Şu an değil. Şu an tam bunların mevsimi, tam istediği şeyler. Soğuklarda da hani kar yağdıydı da yeter ki hani ziraya don. O ocakta oluyor bizde genellikle. Yine durum şeyler, hava şartlarını zaten takip ediyorum. Ama kolay kolay kurumuyorum. Onu zaten söylüyorum sürekli. Sağlıklı olduğu için. Çünkü sukulentler zaten bu havaları seviyor hani. Öyle diyeyim. Ön terastan devam ediyoruz. Bunu istedi. Bu çok güzel bir seçim bu. Ben bunu zaten bayılıyordum, bakıyordum. Bundan birkaç tane var bende. Bu Richelli'nin darklardan zannediyorum. Bir de nereye koysam? Bir de şunu istedi. Blue Surprise. Varietas çok güzel. Güzel seçim. Burayı da şöyle çekeyim, sonra ben bakmış olacağım. Hediye ne ekleyebilirim diye. Çünkü şöyle ben de bakmış olacağım ne ekleyeyim diye. Gördüğünüz gibi her sabah çiğ düşüyor. Belli oluyor değil mi? Şöyle. Önceden almıştı Gülfidan Hanım. Baktım. Hani aldıklarını eklemeyeyim diye. Baktım. Şimdi o yüzden tek tek bakacağım. Biraz büyüseydi keşke şu Desteros. Telefonum sanki net çekmiyor gibi geliyor bana. Bana mı öyle geliyor acaba? Buradan bulamazsam arka terasa bakarım. Bakıyorum şöyle. Burada yani içimden evet bu diyecek bir tür yok.
Siz de bakmış olursunuz yani bu güzellerime. Çünkü arayıp özellikle yani soranlar var. Sağ olsunlar. Hani o yüzden çekmiş olayım diyorum. Bunlar niye böyle duruyor acaba? Arka terastan ya da sıkışanları arasından bakacağım. Oradan çıkarmaya çalışacağım. Bana da yani kolaylık olsun. Şu haline bakın. Şöyle bakıyorum. Bundan aldım. Ghost River olarak geçiyor. Kasa şeklinde. O yüzden ben bu saksını tutuyorum ki o Ghost River'a dikeceğim diye. Çünkü bundan bir tane böyle almıştım başka sayfada. Şunu yani 100 TL aldım, düşünün. Sonra başka sayfada, bir başka sayfada cluster şeklinde getirdiler tellerden. Oradan cluster şeklinde aldım. Maşallah oradan bir tane, iki tane, üç tane. Gördüğünüz gibi Beyoncé'ler kökleniyor. Şöyle bunu ben takip edeyim, yavru verecek mi vermeyecek mi? Köklendiğini görmüştüm ama yavru verdi mi vermedim ona, çünkü karıştı. Karıştığından yani pek şey yapamadım. Bu da maşallah veriyor. Çok şükür. Bu da açıldı yani gördüğünüz gibi. Aqua Maria mı? Queen Maria. Böyle bakıyorum. Ben bir arka terasa da bakayım. Ondan sonra kararımı vereyim. Böyle daha güzel, daha doğru olacak. Bu enyanımlar renklenmeyi bekliyor burada. Buraya aldım. Şöyle geldim.
Bu çok güzel bir tür. Vaulensis. Ben şundan eklemek istiyorum ama bunların sıkışanı var. Orada sıkışandan ekleyeyim ben. Şöyle bakmış olayım buraya. Bu türden mi ya acaba, anlamadım ki. Bak, çok güzel bir tür. Bunu ekleyeyim ben. Ben bu türe bayılıyorum. Bunu ekliyorum hediye olarak. Ben şuradan bir tane Blue Vibes çıkarmak istiyorum. Çünkü bu çok güzel bir tür. Şöyle. İnşallah 1, 2, 3, 4. Bunları bundan çıkaracaktım. Evet. Çıkaracak olan hani önceden düşünmüştüm bunları çıkaracağım diye. O yüzden bunu çıkarmış olayım. Oy. Bu çok güzel bir tür. Böylece hediye olarak. Blue Vibes. Bir de son olarak bunu ekleyeyim. Böyle. Güzel tür. Kargomuz bu şekilde oldu. Gülfidan Hanım güzel günlerde sağlıcakla büyüt inşallah. Saksıların dolsun taşsın. Biraz devam edeyim ben sanırım gösterdim. Şu hangi tür hiç çıkaramadım yani. Hangi tür bu? O kadar bebek veriyor ki. Bebekler göstereyim ben bugün. O kadar çok bebek veriyor ki ben diyorum ki böyle bakınca yani her sene bir iki üç turum o kadar yavruluyor. Çok fazla yavruluyor. Hani sığdıramayacağım şeklinde. Onları sonra ben uygun sanki dağıtıyorum gibi fiyatını da uygun tutuyorum. Hediyeleri de ekliyorum. O şekilde ilerliyorum. Çünkü hani bir şey yapamıyorum bu kadar çok bereketli gelince. Çok bereketliler. Bazı türler o kadar bereketli ki. Bu da Munferi. Bu düz geliyor.
Hani çekmişken biraz çekeyim diyorum. Çünkü her gün her gün telefonu elime alamıyorum. Kızım gelene kadar evi temizleyeyim, onu temizleyeyim. Hani kızım geldikten sonra deterjan falan kullanmak istemiyorum. Kızım okuldayken hemencik yani işimi yapıp havalandırayım da diye düşünüyorum. <laughs> O şekilde video o geldikten sonra zaten hiç çıkamıyorum. Hani günler de yani kısaldığı için bu hani kada Veriyat'tan gelen şu güzelliğe bakın. Hani o geldikten sonra zaten o dev yemek yap, onu bunu nasıl geçiyor bilmiyorum. Hani günler kısaldığı için yarı ölmüş çürümüş. Kısaldığı için şey ben de yetişemiyorum. Şimdi böyle çekeyim. Galiba çektim. Arka taraftaki bebekler göstereyim desem. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.